Annemden gizli Venom oluyorum. Bugün annemden gizli Venom olmaya karar verdim ve bu elimde tuttuğum maskeyi de kendim hazırladım. Şimdi maskemizi takabilmek için önce bu maskenin makyajını yapmam gerekiyor. Yani yüzümün yarısı açıkta kalıyor ya. Bu açıkta kalan kısma bir makyaj yapmam gerekiyor. Makyaj dediğime bakmayın. Makyaj malzemesi kullanmıyorum. <laughs> Boya ve <laughs> fırça kullanıyorum. <laughs> Neyse, benim izlediğim videoda kadın kafasına streç film sarıyordu ve kafasını da siyaha boyuyordu. O yüzden ben de öyle yapacağım. Daha gerçekçi oluyor çünkü. Aa! <laughs> Makyajımızı yapmaya bak. Boyayı çok kullanmayayım. Yemin ediyorum sabahtandır elli kere falan gittim. Boya aldım. Aa, fırça sertleşmiş. Zaten kafama süreyim yumuşar ya. Kafama süreceğim zaten. Sabahtan da gittim elli kere boya aldım geldim ya, boyam bitti. Daha fazla boya kullanmak istemiyorum. Az az kullanacağım. Şimdi vücudumu boyayacağım böyle buradan itibaren. Şimdi kolumu boyayacağım. Kolum ve yüzüm hazır. Şimdi maskemi takıyorum. Şimdi bununla siyah detayları daha da belirginleştireceğiz. Şöyle. Ve hazır. Venom. We are Venom.